Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Öncelikle hepinizi sevgiyle ve hasretle selamlıyorum. Fakültemizden uzaklarda olduğumuz bu zor günlerde sizlerle Kur'an ahlakı hakkında bazı sohbetler yapmamızın uygun olacağı belirtildi. İnşallah sizlerle bu konuyla ilgili bazı dersler yapmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi ahlak hayatın birçok alanıyla ilgili olduğu için tarih boyunca hep güncelliğini korumuş, insanın gerek bireysel, gerek ailevi, gerekse toplumsal hayatıyla ilgili olan bu konu sürekli gündemdeki yerini korumuştur. Ahlak, vahiy sürecinde üzerinde önemli durulan bir konudur. Yüce Allah tarafından ilk peygamberden son peygambere kadar bütün peygamberlere ahlakla ilgili emir ve yasaklar verilmiştir. Bunların büyük oranda birbiriyle benzer olduğunu görüyoruz. Bu açıdan Kur'an-ı Kerim'in de en önemli konularından birisi ahlak olmuştur. Zira toplumsal yozlaşma ve çürümenin önüne geçebilmek için en zorunlu disiplin kuşkusuz ahlak disiplinidir. Tarih boyunca yaşamış toplumların çoğunluğunun çöküş sebebinin ahlaki yozlaşma olduğunu Kur'an bize söylemektedir. İnkarları ve aynı zamanda ahlaksızlıkların sebebiyle helak edilen Ad, Semud ve Medyen kavimlerinin kıssalarında bunu somut olarak görüyoruz. Bildiğiniz gibi İslami ilimlerin temeli olan Kur'an doğal olarak İslam ahlakının da en önemli temeli durumundadır. Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti de Kur'an'ın yorumlanmasından ve hayata geçirilmesinden oluşmakta. Dolayısıyla İslam ahlakının temellerinden bir diğerini oluşturmaktadır. Bu doğrultuda bütün müminlerin validesi olan Hazreti Ayşe, kendisine Hazreti Peygamber'in ahlakının nasıl olduğunu soranlara şöyle cevap, cevap vermiştir. Siz Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an idi. Buna göre Hazreti Peygamber'i bir anlamda yaşayan Kur'an, yürüyen Kur'an olarak görebiliriz. Nitekim Yüce Allah onun müminler için en güzel örnek, üsve-i hasene olduğunu belirtmiştir. Ahlak denildiğinde öncelikle bireysel ahlak ilkeleri, sonra ailevi ahlak ilkeleri, daha sonra da toplumsal ahlak ilkeleri ahlak, akla gelmektedir. Toplumsal ahlakın alt başlıkları olarak da devlet ve yönetimle ilgili, iş ve ticaretle alakalı ahlak ilkeleri bulunmaktadır. İnşallah bu derslerimizde ahlakın bu alanlarından kısaca bahsetmeye çalışacağız.
Bireysel ahlak ilkeleriyle başlayacak olursak, tabi bireysel ahlak ilkeleri derken Yüce Allah'a karşı ahlaki sorumluluklarımızı kastediyoruz. Bildiğiniz gibi bir birey olarak insan İslam'da öncelikle Rabbine karşı bir ahlaki sorumluluk içerisindedir. Bu sorumluluk duygusu yeryüzünde bir insan topluluğun olmadığı, tek bir insanın yaşadığı farz edilse bile var olmaya devam edebilecek bir özelliğe sahiptir. Zira bu ilkeler toplumla ilgili değil, insan Allah ilişkisiyle ilgilidir ve bireyseldir. Bu bağlamda bireysel ahlak ilkeleri denilince insanın Rabbine karşı ahlaki sorumlulukları akla gelmektedir. Bu ilkeler de genel olarak iman ve ihlas, takva ve huşu, hamd ve şükür, dua, tefekkür ve zikir, tevekkül, tevbe ve istiğfar olarak sıralanmaktadır. Şimdi öncelikle bunlardan kısa kısa bahsedeceğiz. Yüce Allah'a karşı kulun takınması gereken ahlaki tavırların en önemlisi ve en önceliklisi şüphesiz ki iman ve ihlastır. Çünkü öncelikle onun varlığına ve birliğine gerçek anlamda inanmadıkça diğer ahlaki tavırların varlığı düşünülemez. Kur'an'da iman ve ihlas kavramları ile ilgili en önemli kelime ve kavramlar iman, İslam, ihlas, hanif, tevhid, tesbih, takdis gibi kelime ve kavramlardır. Bu kelime ve kavramların zıt anlam alanını oluşturan kavramlar ise küfür, inkar, cuhud, ilhat, şirk, nifak, riya kavramlarıdır. Önce olumlu anlama gelen, sonra da olumsuz anlama gelen kavramları burada inceleyeceğiz. Konuyla ilgili en önemli kavram olan iman kavramı, Kur'an'ın anahtar kavramlarından biri olup, iman kelimesi ve türevleri Kur'an'ın yüzlerce ayetinde geçmektedir. İman kelimesinin anlamı, Hazreti Peygamber'in getirdiği dini hükümleri kalple tasdik etmek, onaylamak ve dil ile ikrar etmek, yani kalbindeki imanı dille ifade etmektir. İman, insan nefsinin Yüce Allah'ı tasdik ederek ona boyun eğmesi anlamına gelir ve üç temel unsurdan oluşur. Kalple kesin bir şekilde inanmak, tahkiki iman, dil ile bu inancını ifade etmek, ikrar, bu inancı gereği amellerde bulunmak.
Ee, İslam kelimesi e, aynı şekilde konuyla ilgili bir diğer kavram olup bazen Kur'an'da ihlas kelimesiyle yakın anlamda kullanılmaktadır. Bu yüzden Kur'an'da geçen e, esleme veçhehu lillah kalıp ifadesi ahlasa dinehu lillah kalıp ifadesiyle neredeyse aynı anlama gelmektedir. Bu ayetlerde geçen esleme veçhehu lillah ibaresi nefsini Allah'a has kıldı, ondan başka hiçbir Rab ve mabut tanımayarak kendini Allah'a teslim etti anlamına gelir. Konuyla ilgili önemli bir diğer kavram da ihlastır. Muhlis, Allah'ı birleyen kişiye denir. Nitekim Kur'an'da Allah'ın birliğinden bahseden yüz on ikinci sureye İhlas Suresi adı verilmiştir. Benzer bir şekilde Bakara yüz otuz dokuzda geçen ve nahnu lehu muhlisun ibaresi biz onun tek olduğuna inanır ve bunu dilimizle de ikrar ederiz anlamına gelmektedir. Bütün ibadetler Yüce Allah'a tahsis edilmelidir. Çünkü O hem uluhiyet sıfatlarında hem de gizliliklere ve vicdanlara muttali olma hususunda biricik varlıktır. İbadette ihlaslı olmak, riyayı terk etmek anlamına da gelmektedir. Yani ihlas, hayırlı işler yaparken Allah'tan başka şahit istememek ve amelleri onları kirleten şeylerden temizlemek anlamına gelmektedir. Anlam bakımından konuyla ilgili kavramlardan biri de tevhiddir. Tevhid, ilahi zat olan Yüce Allah'ı akılda düşünülebilen her şeyden soyutlamaktır. Tevhid üç unsurdan oluşur. Allah'ın rububiyetini bilmek, onun birliğini ikrar etmek ve onu her türlü ortaktan tenzih etmektir. Tevhid gerçeği, sizin ilahınız tek bir ilahtır, ondan başka hiçbir ilah yoktur gibi birçok Kur'an ayetinde açıkça ifade edilmektedir. Hanif kelimesi de konuyla ilgilidir. Hanif, batıldan hakka yönelen, bütün batıl dinlerden yüz çevirip hak dine yönelen kişi anlamına gelir. Hazreti İbrahim, putperestlerle yapmış olduğu büyük mücadeleden dolayı Kur'an'da Hanif olarak tavsif edilmekte, tıpkı Hazreti Peygamber gibi insanlara bir örnek olarak sunulmaktadır. Allah'ın her türlü noksandan münezzeh olduğunu bildiren Kur'ani kavramlardan biri olan tesbih kavramı da bununla alakalıdır.
Tesbih hem sözlü hem fiili hem de niyetle ilgili ibadetleri kapsayan bir kavramdır. Yüce Allah hudus ve imkan gibi noksanlıklardan, yani sonradan ortaya çıkmak ve varlığın vacip olmayıp mümkün olması gibi noksanlıklardan tenzih etmek demektir. Subhan kelimesi Kur'an'da birçok yerde geçmektedir. Bu kelimenin bulunduğu her ayette ya övülen sıfatlardan biri Allah'a isnat edilir ya da yerilen sıfatlardan birinin onun hakkında kullanılmasının imkansızlığı ifade edilir. Kur'an'da geçen Subhanallah veya Subhanehu ibareleri Yüce Allah'ı eş ve çocuk edinmek gibi noksan sıfatlardan tenzih etmek anlamına gelir. Bazı müfessirlere göre andolsun biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları altı günde yarattık. Bize hiçbir yorgunluk da çökmedi. Ayeti Yüce Allah'ın gökleri ve yeri altı günde yaratıp yedinci günde dinlendiğine dair batıl bir Yahudi inancına cevap olarak nazil olmuştur. Buna göre söz konusu ayet Allah'ın yorulmak ve dinlenmek gibi noksanlık ifade eden sıfatlardan münezzeh olduğunu belirtmektedir. Tesbih kavramı ile ilgili olan takdis kelimesi Allah'ı onun yüceliğine layık olmayan şeylerden, bütün noksanlıklardan ve onun dışındaki gerek soyut gerekse somut varlıklar için kemal sayılan bütün özelliklerden tenzih etmektir. İman ve ihlas kavramları ile ilgili incelediğimiz bu kavramların zıt anlam alanını oluşturan en önemli kavramlar da küfür, inkar, cuhud, ilhat, zulüm, şirk, nifak ve riya kavramlarıdır. Küfür kelimesi imanın zıddı olup Allah'ın varlığını ve birliğini, ahireti, şeriatı, nübüvveti inkar etmek anlamına gelir. Övülen her türlü fiil imandan kabul edildiği gibi yerilen her türlü fiil de küfürden kabul edilmiştir. Küfür kelimesiyle yakın anlamda olan inkar kelimesi de cuhud anlamındadır. Cuhud, gerçeği bildiği halde inkar etmek anlamına gelir. Yine konuyla irtibatlı olan ilhat kelimesi haktan ve doğru yoldan sapmak anlamına gelmektedir. Zulüm kelimesi de kulun Rabbine karşı takındığı tavırlarla ilgili olarak kullanıldığında küfür, şirk veya nifak anlamlarına gelir. Mesela En'am seksen iki ayetinde geçen iman edip imanlarına zulüm karıştırmayanlar ifadesi Allah'a şirk koşmayanlar anlamındadır.
Şirkin büyük bir zulüm olduğunu ifade eden ayette buna işaret etmektedir. Şirk kelimesi Rablığı konusunda Allah'a ortak izafe etmek anlamına gelir. Nitekim eşreke billah cümlesi de Allah'a mülkünde yani kainatı yönetmesinde ortak isnat etti anlamına gelmektedir. Din konusunda şirk iki türlüdür. Büyük şirk yani Allah'a ortak isnat etmektir ki Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz ayetinde bahsedilen şirk bu anlamdadır. Küçük şirk yani bazı işlerde Allah'la beraber başkalarını da gözetmektir ki riya ve nifak bu türdendir. Kur'an'a göre Allah'a şirk koşmak ona atılmış en büyük iftira ve en büyük günahtır. Zira Lokman suresi on üçüncü ayette de ifade edildiği gibi şirk büyük bir zulümdür. Çünkü şirk insanlara bütün nimetleri bahşeden bir varlığı herhangi bir nimet bahşetmeyen aciz bir varlıkla eşit tutmaktır. İnsana ne yarar ne de zarar verebilecek aciz varlıklara Allah'a ortak koşmak, ona eş ve çocuk isnat etmek yapılabilecek en kötü işlerdendir. Bunun ne kadar büyük bir hata olduğu birçok Kur'an ayetinde ifade edilmiştir. Yüce Allah Kur'an'da başka bütün günahları bağışlayacağını fakat kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamayacağını bildirmektedir. Ayrıca Kur'an'da cennetin Allah'a şirk koşan kişiye haram kılındığı ve Allah'a şirk koşmanın daha önce yapılmış olan bütün hayırlı işleri iptal edeceği bildirilmiştir. Konunun diğer bir cephesini oluşturan bir kavram da nifak kavramıdır. Nifakın esas anlamı kalben ve gizliden gizliye inkar ederken dil ile iman ikrarında bulunmaktır. Bu nedenle dini meselelerde amel söz uyuşmazlığı nifakın en temel anlam öğesidir. Nifakla irtibatlı olan riya kavramı da burada incelememiz gereken bir diğer kavramdır. Riya kelimesi amelleri yerine getirirken Allah'tan başkasını da gözeterek ihlası terk etmek anlamına gelir. İman ve küfür konusunun geri kalan ayrıntıları ahlaktan ziyade kelam ilminin ilgi alanına girdiği için burada bu kadarıyla yetiniyoruz. Sevgili arkadaşlar, ilk dersimizde bu kadarıyla yetinelim. İnşallah bir sonraki dersimizde Yüce Allah'a karşı ahlaki sorumluluklarımızın geri kalanlarını ele alacağız. Allah'a emanet olunuz.